Merhaba arkadaşlar. Bugün duyuru videosuyla karşınızdayız. Facebook sitemiz açıldı arkadaşlar. Siteye göz atıp beğenmeyi unutmayın. Yani buradan videoları paylaşacağım arkadaşlar. Daha beğenen kişi arttıkça videoları buradan paylaşmaya başlayacağım arkadaşlar. Bizim kanalı buradan da takip edebilirsiniz. Fotoğraf falan da ekleyeceğim kanalımızın fotoğrafını. Ondan sonra arkadaşlar bizim yani bakın arkadaşlar şimdi videolar kısmında. Ay yok, ne videoları. Ha arkadaşlar, bu videoları da izlemeyi unutmayın. Bazı bak şu arkadaşlar hangiydi bu? Ha, arkadaşlar bu dur ve arkadaşlar şu arkadaş dur ve yorumlar gelsin. Şu arkadaşlar yani bok gibi video olmuş. Velet senin 100.000 abone olmayacak. Dislike attım uç. Yani bu nedir arkadaşlar? Bu bir yani ibneliktir, bir saygısızlıktır arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayın. Ya reklam yapma diyor. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalımız açıldı yani. Buraya da bakmayı unutmayın. Arkadaşlar ne diyeyim, videolar eski videolarımıza da bakmayı unutmayın. Arkadaşlar 22 abonemiz var. Gitgide geçmemiz gerekiyor. Yani bir de premium hesap çekilişi yapmıştım. Bak 7 dakika önce bir video diyor. Onu yeni yükledim. Bunu birkaç gün sonra göreceksiniz arkadaşlar. Akinator videosu yüklemiştim. Onu da izleyin. Nerede o la? Premium hesap. Ha arkadaşlar, Minecraft premium hesap çıkışı 2 tane. Süremiz az kaldı arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Premium hesap çekilişiyle karşınızdayım.
Yani bir iki kişi arkadaşlar katılmış yani.
Elimde 2 adet Premium hesap var.
Katılın.
Bu çekilişe katılmak için videoyu beğenip abone olup size ulaşabileceğim bir yeri yazmanız gerekmektedir.
Yani katılın olur yani. Katılın. Böyle bir 10-15 10 kişi katılınca istemeyi düşünüyorum.
Bunları yaparsanız çekilişe katılmış bulunacaksınız.
Nasıl yani 4 kişi mi katılmış?
Bu çekilişe katılanlar premium hesap kazanacaktır.
Ay 3 kişi mi? Çünkü ben görmüştüm.
Görüşürüz.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz.
Katılın. Yani premium hesap kazanın yani. Katılınca ne oluyor?
Duyuru yapmam için.
Premium hesap kazanıyorsunuz yani. <laughs> Çok saçma arkadaşlar.
Görüşürüz. Bye bye.
Okan Kimci'nin kanalına bakmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani bu da açıklıyor lan böyle. Heh, şimdi diyeyim görüşürüz. Bye bye.